Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Corolla Cross Hibrit'i test edeceğiz. Daha önce Passion paketiyle incelemiştik bu aracı. Bugünkü konumuz Passion X-Pack donanıma sahip. Gelin birlikte önce bir inceleyelim. Ardından aracın sürüş dinamiklerine bakalım. Bir test edelim. Bugün Çavdarlı Plaza Toyota'dayız. Kendilerine çekim imkanı için teşekkür ediyorum. Kendilerinin katkılarıyla bu aracı sizlere aktarıyoruz. Gelin birlikte arabayı test edelim. Torsiyon çubuğu ne kadar etkilemiş? Bağımsızdan torsiyona geçilmesi bir dezavantaj yaratmış mı yaratmamış mı? Bunlardan bahsedelim. Corolla Cross çok sevildi ülkemizde. Kısa bir sürede de makyajını gördü zaten. Ön tasarımı değişti asıl makyajla birlikte. Daha sportif bir ve şık bir ön far dizilimi, ön tampon tasarımı kendini gösterir bir hale geldi. Bu rengimiz de yine yeni makyajla birlikte gelen bir renk. Ön tasarımda petek bir panjur tasarımına geçti. Önceden daha geniş bir panjuru vardı bu arabanın. Şu an biraz daha kapalı bir panjur yapısına büründü. Önde 360 derece kameranın ön kamerası yer alıyor gördüğünüz gibi. Yine tampon altı eklenti gövde rengi makyajsız versiyonda da öyleydi. Jantlar yine değişmiş. Dolu pakette gördüğünüz gibi büyük jantlarımız var. 18 inç 225 50 18 lastik ebadına sahip bu jantlar. Gayet şık ve güzel görünüyorlar. Passion pakette artık 18 jant gelmiyor. 17 geliyor. Onu da daha önce anlattığımız videoda göstermiştik. Aynalarımız yine piyano bilek tercih edilmiş. Yan tasarımda değişen pek bir şey yok jantlar dışında. Gördüğünüz gibi yine aynen sade ve şık tasarımıyla devam ediyor. C-SUV'daki Corolla Cross krom kaplaması ve yazısı devam ediyorlar. Cam tavan var bu donanımda. Açılmıyor. Perdesi var sadece. Arkaya geldiğimizde de arkada genel bir değişen kısmın stoplar olduğunu, daha yine karartılmış çerçeveli, daha sportif stoplar olduğunu ve Corolla yazısı yerine plakalık üstünde Corolla Cross kabartması olduğunu görüyoruz. Arka tampon tasarımımız da önceki nesile çok benzer. Bagajımızı açalım. Şöyle elektrikli bagajımız var. Bu versiyonda JBL ses sistemi olduğu için burada subwoofer'ı var. Bu alanı kullanamıyorsunuz. Normalde diğer versiyonlarda burası da açıktı. Şöyle bir bagaj perdemiz var. Burası da perde şeklinde bir pandizot tasarımı var. Şu an gördüğünüz gibi arka koltuklar biraz daha önde, arkaya yatabiliyor. Ve burada ikişer kilo taşıyabilen iki tarafta askılıklarımız var. Bagaj zemininin altında da şöyle tamir kiti ve stepnenin yer aldığını görebiliyorsunuz. Elektrikli bagajımızı, Corolla Cross'un bagajı hızlı kapanıyor. Elektrikli bagaj ama hızlı bir elektrikli bagaj. Gel bir de içeri bakalım. Arka koltuğa geçerken kapı üstlerinden başlayacağım. Burada sert plastik materyaller bizi karşılıyor. Burası yumuşak. Burada bir cep yok. Onun yerine bir bardaklık var. Aslında aynı işlevi görür. Burada hani bardaklık, burada cep olsa bile çok büyük bir cep olmayacak gibi duruyor kapı yapısından dolayı. İçeri geçeyim. Benim boyum 1.76. Önde ben rahat otururken arkada böyle bir karışlık bir mesafemiz var. Baş olarak da şöyle bir 5 parmağım rahatlıkla giriyor. Bu koltukların sırtlık ayarı var. Şöyle dik ya da yatık yapabiliyorsunuz. Şu an daha konforlu olduğunu söyleyebilirim. Ortada bir iki tane havalandırma, altta da bir iki tane Type-C çıkış yer alıyor gördüğünüz gibi. Ve bir kol dayaması var.
Bu da normalde Toyota'larda hep aşağı yatar. Burada dik duran bir kol dayaması var. Dediğim gibi cam tavanımız var. Perdesi elektrikli, kendisi açılmıyor. Ve siyah bir tavan döşemesi bizi karşılıyor burada. Bir de gelin ön tarafa bakalım hızlıca. Sonra sürelim. Asıl anlatılması gerekenler sürüşte. Çünkü dış çekimini zaten daha önce yapmıştık bu arabanın. Ön tarafta baktığımızda yumuşak plastikle kaplı materyaller bizi karşılıyor. Burası da yine deri. 4 cam otomatiğimiz, katlanır aynalarımız buraya yerleştirilmişler. Yeterli seviyede de bir kapı içi göz bulunuyor. İçeri geçtiğimde şu arabayı bir çalıştırıp direksiyonu düzeltelim. Bir diz airbag'imiz var. Bu güzel bir donanım bence. Bir diz airbag'i bulunuyor. Toyota'dan tanıdığımız bir direksiyon simidi bizi karşılıyor burada. Otomatik uzun far, direksiyon ısıtma kontrolleri burada. Ön koltuklarımızda ısıtma var. Onların kontrolleri de buraya yerleştirilmiş. Bu arabanın esas değişen kısmı burası. Makyajsız versiyona göre. Burada RAV4'ü andıran bir vites seçici, iki tane kablosuz şarj, sürüş modu, EV modu ve kameraları açabildiğiniz bir mod var. Gördüğünüz gibi kameralar böyle animasyonlu şekilde gelecek. Şimdi sol kapı açık olduğu için sol animasyonu net görünmeyebilir ama arabanın çevresini göstererek geliyor. Gördüğünüz gibi kapı açık olduğu için böyle görünüyor. Şöyle arabanın etrafında da dönebiliyor. İçinden de dönebiliyor. Dışından da dönebiliyor. Bu şekilde kameralarımız bulunuyor. Ve otomatik parkın burada tuşu yer alıyor. Buna bastığınızda da otomatik parkı kullanabiliyorsunuz. Ortada iki bardaklığımız, bir kol dayamamız var. Bunun içi de gayet güzel. İçinde de 12 voltluk bir soket bulunuyor. Bunun ileri geri ayarı var. Ön malzemelerimiz buralar sert. Şu kısımlar, burası da sert. Şurası deri görünümlü kaplamalı. JBL ses sistemi olduğu için onun tweeter'ları oraya yerleştirilmiş gördüğünüz gibi. Oturuşu da gayet güzel. Burada da otomatik kararan bir dikiz aynamız yer alıyor. O da burada yerleştirilmiş. Genel olarak böyle iç mekanı da. Hadi gelin şimdi kamerayı kafama takayım. Bir de bu arabayı kullanalım. Test sürüşü yapalım. Evet, şimdi Corolla Cross'un direksiyonu başına geçtik. Makyajlanan versiyonu bayi içerisinde daha önce incelemiştik biliyorsunuz. Bu videoda yine dışını içini gösterdik sizlere. Direkt motor ve sürüş izlenimlerinden bahsedeceğim. Yakıtımı bir sıfırlayayım önce. Şöyle yakıtımızı sıfırladık. Bakalım sürüşümüzün sonunda ne kadar bir yakıt ortalaması elde edeceğiz. Bu araçlar genellikle zaten hibritlerini ekonomiklikleriyle öne çıkaran araçlar. 1.8 litrelik atmosferik beslemeli hibrit bir ünite yer alıyor bu araçta. 140 beygir güç üretiyor bu ünite.
E-CVT tip bir şanzımanımız var. Genel teknik verileri böyle. Şimdi sürüş hissiyatlarına bakacağız. Sabit bayi içi çekiminde çoğunuz yorumlarda zaten bunu yazdınız. Bu araçlarda artık bağımsız yerine torsiyon çubuğu geliyor. Bakalım bunun etkisi ne kadar olmuş. Söylendiği kadar, daha doğrusu o değişimi görünce herkesin ya işte daha geriye gitmiş gibi sanki lanse ettiği bir durum mu? Bunu sürüşümüzde göreceğiz. Makyajsız versiyonunu kullanmıştım. Onun da videosunu çekmiştik, izlemişsinizdir. Kanalda vardı ama bayağı bir süre oldu tabii. Bunu da bir birlikte test edelim, birlikte deneyimleyelim. Bu araç en dolu versiyon. Az önce içini de gösterdik zaten, videonun başında gördünüz. Bayağı güzel koltuk ısıtması vesairesi bulunuyor. İç kısımda değişen yer az önce de söylediğim gibi orta konsol esasında. Dış tasarımda da ön yüz çok fazla değişti ve arka stoplar değişti. Daha şık oldu. Oturuş pozisyonu gayet güzel bir SUV olmasına rağmen şu an en aşağıda oturuyorum. Böyle kaputu görüyorum önümde. Ne çok böyle sandalye oturuşu var arabanın ne de böyle çok fazla gömük. Tam ideal bir oturuşu var arabanın. Böyle ticari gibi yüksek de değil. Normal binekler kadar alçak da değil. Şu an gayet hakimim. Direklerim çok kalın değil. Kelebek camlarım var. Aynalarım gayet geniş. Kör nokta uyarısı var. Zaten bu arabada Toyota Safety Sense 3 donanımları var. İşte şerit takip, çarpışma önleme, aktif pasif olarak adaptif hız sabitleyici. Bunların hepsini şuradaki tuşlar yardımıyla kullanabiliyorsunuz. Hatta gelin birlikte deneyelim. Şimdi şuradan uyarlanabilir hız modunu açtık. 106'ya sabit araba. Mesafemi kısa yaptım. Böyle 4 kademesi, 5 kademesi var. 4 kademesi var. 2'ye aldım. Şu an 105 ile yokuşu çıkıyoruz. Tabi bu tarz otomobillerde en çok merak edilen nokta atmosferik CVT performansı nasıl? Bu merak ediliyor. Burada şu an çizgiler çok net okunmadığı için bu arada hani şerit çizgilerini göremiyor. Şu önümdeki şeyden görüyorsunuz siz mesafe vesaire ayarını. Bu yokuşlarda, bu tarz otomobillerde CVT şanzıman motor performansını, şunu kapatalım. Şimdi ben size CVT kullanmayı göstereceğim. Ben bayağı bir süre Corolla kullandım çünkü. Bu tarz otomobiller, CVT şanzıman kullanan araçlar yokuşlarda performans istediği zaman ihtiyacı olan torku en iyi veren devirde arabayı tutarak hızınızı kaybetmemenizi sağlar. Bu nedenle yokuşa geldiğinizde gazı diplemek yerine ya da sürekli fazla basmak yerine gazla oynayarak o devir bandını ayarlarsanız daha konforlu bir şekilde yokuş çıkabilirsiniz. Bu da sürüş keyfinizi arttırır. Tabi bu otomobillerin temel felsefesi Videonun başında da söylediğim gibi ekonomisi, ekonomik olması için üretilmiş bir motor teknolojisi. Toyota zaten hibriti seviyor. Elektrikliye çok geçme taraftarı değil şu anlık teknolojisi gelişene kadar. Bunu da tabii ki sürüş boyu hissediyorsunuz. Ama performans olarak da kesinlikle sizi üzen bir performansı yok. Performans demişken geri dönüşte deneyeceğiz. Bu yokuş mesela güzel bir yokuş testi yaparız. Biraz ara hızlanma bakarız yol düzleştiği zaman. Biraz yalıtımdan bahsedelim. Şu an 100'le gidiyoruz. 100'le giderken bugün de hava rüzgarlı, bayağı meteoroloji bir uyarı yaptı hatta rüzgar için falan. Hafif bir rüzgar sesimiz var. Aynalarımız büyük, kelebek camlarımız var vesaire derken biraz rüzgar sesi alıyor içeri. Aynalardan vesaire biraz hafif rüzgar sesi var. Makyajla birlikte aynalarımız biraz ufalmış bu arada. Onu da söyleyelim. Öncekine göre biraz daha aerodinamiğe katkı sağlaması içindir muhtemelen. Aynalarımız biraz daha küçük. Yol sesi biraz hafiften alıyor ama hani uzak doğulu otomobillerin çoğunda bunu görüyoruz zaten. Siz de biliyorsunuz. Çok sık da dile getiriyoruz ama hani sınıf standartlarında gayet güzel. Sınıf demişken bu araba bir C-SUV. Fiyatları çok güzel. Şu an kampanyalar var. Hani ÖTV diliminden pozitif etkilenen otomobillerden biri oldu bu araba. 1.960.000 liraya Flame paketten fiyatları başlıyor. Bu kullandığımız Passion X-Pack'in de kampanyalı fiyatı 2,5 milyon şu an. Gerçekten güzel bir fiyata satılıyor. Özellikle Flame'i çok cazip bir fiyat. Hani B SUV parasına C SUV alıyorsunuz. Motorumuz kapalı şu an. Fren pedalı bu arada çok seri tepki veriyor. Hani basar basmaz hemen tepkiyi alıyorsun. Güzel. O da güzel. Şu ana kadarki ortalamamız 6,5 ama klima açık ve sürekli motor çalışarak geldik. Yokuş çıktık, indik vesaire. Sürüş sonunda söyleyeceğim tüketim. Bu rota tüketim anlamında güzel bir rota. Otoyol kullanımı tüketimini görüyorsunuz arabanın aslında. Otoyol tarzı çünkü. Yüksek hızda başlıyoruz direkt. Hiç trafiğe girmiyoruz. Hani uzun yolda bu araba ne yakar gibi görebilirsiniz. Yokuş çıkışı var, yokuş inişi var vesaire. Onun dışında motor performansı ara hızlanmalarda vesaire evet biraz hani böyle bir CVT kaynaklı yüksek devir çevirme isteği var arabada ama performans olarak önceki nesil hibritlere göre 122 beygir olanlara göre bu araba çok daha istekli, çok daha canlı. Corolla'larda 122 beygir hibritler vardı. 4. nesil. Bu 5. nesil, son nesil hibrit ünite. Toyota zaten hani Toyota'nın hibrit başarısı hakkında çok, Toyota deyince sesli komut çalıştı bu arada. Onu da görmüş olduk birlikte. Hibrit konusunda zaten rüştünü ispatlamış bir marka. Hani şöyleydi böyleydi diye çok konuşmamıza gerek yok. Herkesin kabul gördüğü bir sistem hibritleri bu markanın. Onun dışında oturuş gerçekten, yani koltuklar deri, yanal destekleri gayet güzel. Baldır destekleri gayet güzel. Biraz baldır mesafesi bir tık daha uzun olsa güzel olurmuş ama hani şu anda konforsuz diyemem.
Benim kendi aracımda da, çünkü Tesla'da da koltuğun baldır mesafesi bu civarlarda. Biraz daha D segmentine Tesla, Passat, Tiguan, Tayron o tarafa çıkınca biraz daha baldır destekli falan koltuklar geliyor ama bu sınıfta bu koltuklar güzel. Onun dışında şöyle hafif yeşil yandı. Mesela ilk elektrik atılımı çok güzel. Normal basıyorum gaza. Şu an gazlamıyorum. Yol bağlantısında biraz deneyeceğiz. Hafif de yokuş yukarı. Tam bu tarz otomobillerin performansını görebileceğiniz yer. Bakın tam bahsettiğim şey buydu. Böyle hafif gazla oynayarak giderseniz araba çok bağırmadan hızınızı alabiliyorsunuz. Böylece sürüş konforu özellikle yani süren için çok şey değil de arabanın içindekiler sanki sürekli gazlıyormuşsunuz gibi düşünmesine sebep oluyor. Şöyle mesela dip gaz yaptım. Direkt hızlı bir şekilde yola bağlandık. Tabii kickdown yaptığınızda motor bağırarak gidiyor. Sürüş modlarımız var burada. Power, Eco ve normal olarak. Bunlarda da gaz tepkisi değişiyor moda göre. Bakın mesela şu an 123 ile yokuş çıkıyorum. Önüme araba çıktığı için yavaşlamam gerekiyor. Hemen motoru kapattı. Biraz yavaşlıyor da zaten dediğim gibi o pasif güvenlik donanımları olduğu için arabanın. Araba kendi kendine güzel bir şekilde frenliyor. Öndekiyle mesafenizin kapanmasına izin vermiyor. Böyle hızlanmak istediğinizde gazı böyle hafif çeyrek, yarım çeyrek arası oynaya oynaya hızlandırdığınızda arabayı bu CVT'nin insanların takıldığı, yani kullanıcıları mesela seviyor. Niye? Masrafsız bir şanzıman. Araba da genel olarak masrafsız bir otomobil. Zaten sakin giderken bu bağırması çok olmuyor genelde. Yokuşlarda karşılaşıyorsunuz bununla. O da şöyle böyle giderek çok rahat bir şekilde çözebiliyorsunuz. Hızlanmak istediğinizde biraz gaz verdiğinizde gayet güzel. 140 beygir olması ve 1.8 motor olması bu arabanın o atmosferik dezavantajını ortadan kaldırıyor. Yeterlinin üzerinde bir performans sunuyor size. Yol sesi de iyi bir asfaltta çok fazla değil bu arada. Asfalt kalitesine bağlı. Kaymak asfaltta çok fazla yol sesi almıyor içine diyebiliriz. Zaten normal kullanıyorsanız motor sesi de çok yok. Yüksek devir çevirdiği zaman hafif bir motor sesi alıyor. Torsiyonun etkisi düz bir yolda kullandık ama ara ara bozukluk geçişleri vesaire vardı. Bağımsızdan torsiyona geçişte konfor anlamında çok büyük bir gerileme olmamış. Biraz çalışılmış bir torsiyon yapısı var demek ki bu arabanın. Çok büyük konforsuz diyebileceğim seviyede bir değişim olmamış. Yol tutuşta da çok zorlamadık ama o ilk yoncaları dönerken, kelebekleri dönerken böyle bu arabada hani arabalar iyi kötü size süspansiyon hakkında fikir verir, yol tutuşu hakkında fikir verir. Bu arabalarda öyle büyük bir şey hissetmedim. Savrulma, yığılma öne doğru ya da kayma eğilimi hissetmedim. Bir SUV standartlarında, C SUV standartlarında diyebiliriz tutuşu. Toyota'nın zaten Corolla'da mesela yol tutuşu çok iyidir. Sınıfının güvenli yol tutan otomobilleridir bu otomobiller. Genel olarak bunda da o karakter devam ediyor. Mesela 110'la giderken hafif bir rüzgar sesi var.
Onun dışında çok büyük bir konforsuz seyahat ettirecek bir ses yok. Genel yakıt tüketimi şu an 6.7 ama biz gördünüz biraz bastık, çektik, sürekli motor çalıştırdık vesaire. Bu arabayla şehir içinde 4 litrelerle de gezebilirsiniz. Hiç dikkat etmeyin, basa çeke basa çeke kullanın, 5 litre yakar, 5,5 litre yakar. Çok dikkat edin, 3'lere de düşürebilirsiniz. Uzun yolda yakacağı da 6-6,5 oralarda olur. Bir ailenin uzun yol, şehir içi, sessiz sakin, işten eve, evden işe giden bir ailenin çok keyifle kullanacağı konforlu bir otomobil gerçekten Corolla Cross. Bu sınıfta da kendine iyi bir yer edindi. Ben çok fazla görüyorum piyasada, insanlar severek de kullanıyorlar gerçekten. Genel anlamda anlatacaklarım böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşecek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.